Gazeteci çıkıyor, birçok şey konuşuyor. Herkes biz biliyoruz ama işte Beşiktaş etik değerler açısından yazmıyoruz falan. Ben bilmiyorum valla. Herkes ne biliyor bilmiyorum. Ama milletin yazdığı, çizdiği, Rafa giderken aklım karışık demiş. Bilmem ne Sergen'le anlaşamıyorum demiş. Yanlarım ağrıyor demiş. Raftan sünger düştü demiş. Kılım döndü demiş. Bunları demiş, miş, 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 miş. Baba ne olmuş sonra? Kimseden haber yok. Burada 3 gündür bas bas bağırıyoruz. Diyoruz ki Sayın Başkan, bu camianın seçtiği bir numarası. Bir numara çıkar. Bütün camia içerisindeki menfi bütün olayları çözer. Senin de bu gücün var. Lütfen bu konuya açıklık getir. Tatile mi gittin 2 gündür yok musun bilmiyorum ama dün federasyondaydım bildiğim kadarıyla. Lütfen bu konuyla ilgili bir açıklama yapman lazım. Bir açıklama yap da yani nedir öğrenelim.